Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Fahriye Evcen Özçivit ve yakışıklı kocası muhteşem ve en karizmatik görüntüleriyle sizlerin gönlünde taht kuran Burak Özçivit ailesinden en güzel görüntülerle, en özel ve en yeni yepyeni paylaşımlarla yine sizlerle beraberiz. Muhteşem çiftimizin muhteşem görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu en güzel karelerinden yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Fahriye Evcen eşi Burak Özçivit ile bu neşeli karelerini sosyal medya hesabından paylaştı ve işte o görüntüleri sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.